Arkadaşlar eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben bukiburti. Bugün sizlerle beraber farklı bir içerikle karşınızdayım. Baştan da görmüşsünüzdür, Bedwars taktikleri vereceğim sizlere. Yani bu tarz içerikler isterseniz çekebilirim. Yani başka başka olsun, ne bileyim eğlenceli videolar falan çekebilirim. Eğer böyle videolar çekmek istiyorsanız, çekeyim istiyorsanız, konuşamadım. Like atıp abone olmanız lazım. Hop eledik. Şimdi arkadaşlar ufaktan başlayayım konuya. Şimdi ben genelde hani puan kasmak istiyorsunuz ya da böyle pro olmak istiyorsunuz diyeyim. Bedwars taktiklerin içinde her şey geçiyor. Pro olmak istiyorsanız ya da puan kasmak istiyorsanız ben genelde o 8 demir alıp go'luyorum. Sonra yan tarafa eğiliyorum. Sonra işte böyle çaprazı gelip çaprazı elemeye çalışıyorum. Bunu eledim de. Dur. Şunu hemen şık yapalım. Adam üstte, sıkıntı yok. Dur şöyle yapacağım. Atlar mı? Neyse o bize gitsin. Saldım ben bedi. Ben bedi pek önemsemiyorum. Neyse gel bakayım. Salmayayım. Videodayız şimdi. Bedi koruyalım o zaman hadi. Saldı rekt atınca sıkıntı yok. Şimdi ufaktan ben size başlayayım. Ben genelde dediğim gibi 8 demir oluyorum. Yan tarafa eliyorum. Daha sonra hıp hızlıca geliyorum. Hatta böyle blok etmediği sürece TNT alıp TNT jump yapıyorum. Yani bu siz yapabilirsiniz. Yani yaparsanız alın. Yani yapmanızı tavsiye ederim. Arkadaş şey attı sanırım. Neyse bunları aldım. Hemen şöyle gidelim. Başka ne bileyim, eğer yani win almak istiyorsanız, win almanız böyle abi ben hep win almak istiyorum derseniz de kanser oynayacaksınız. Onu da <laughs> bilmiyorum, videosunu çekerim belki. Çok güzel videolara gelecek artık. Yani bu eğlenceli, komik tarzda videolar gelecek. Böyle videoların dakikasını bilmiyorum. Belki uzun olur, belki kısa olur. Kısa dediğim, dur salar mısın sen? Salar mısın? Belki arkadaşını tanıyordu. İnşallah salarsa ortaya gitmedi ama ortaya gideceğim. Sıcı. Neyse. Diyelim. Artık böyle bu tarzda eğlenceli eğlenceli videolar çekmeye çalışacağım. Gel öldür diye atla. Atla dedik. Ana aga be. Neyse ikinci bakta karşınızdayım. Evet arkadaşlar ikinci bakta karşınızdayım. Hemen şöyle yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar eğer böyle içerikleri severseniz atarım. Hani severseniz ilkten yorumlarda belirtin. Like atın ve abone olun. Yoksa seri yapmam ve devamı da gelmez. Neyse hemen rushlayalım. Dediğim gibi 8 demir hemen ben rushlıyorum. Bu puan kasma aslında taktikleri gibi bir tık da yani karşı tarafı nasıl şaşırtırsınız diyecektim de. Salacak sanırım bu arkadaş ha. Ha foto istiyor, okey gel. Gel yapayım gel. Gel.
Foto isterse alsın. Aynen gel kanka. Alabilirsin. Eyvallah kanka. Kayıp atalım. Ya bak bir de gülücük atıyor ya. Sırasım geliyor bunlara. Neyse ben dur. 7 altın olsun. Evet. Hı. Yani dedim ki arkadaşlar yani bunu yapmanıza gerek yok aslında. Böyle sadece oyunu seri oynayın. Ne bileyim akıcı olun. Ne bunlar çok önemli. Yani hızlı yol yapmanız da önemli. Hızlı yapamazsınız. Güzel hızlı kasamazsınız, oynayamazsınız. Sağ kanks. Uyuyorsun uyuyorsun. Neyse dur. Şuraya alalım. Bir tane şunu alalım. Tamamdır. Kanka sen de oo düştü sandım. Neyse attım. Ya dedim ya arkadaşlar bunun yanı sıra diğerlere gidip ench falan da basabilirsiniz. Bunlar da çok güzel taktiklerdir. Ench basıp da gelişirseniz de adamları daha hızlı öldürebilirsiniz. Yani buradan herkes biliyordur. Bu taktiği de yapabilirsiniz. Adam aşağı atladı lan. Hop şöyle ortaya gidelim. Yani ben de ara ara ortaya gidiyorum. Yani sık sık gitmem ama gidiyorum. Ara ara toplarım zümrütleri. Zümrütleri toplarken de böyle adamlara bakarım. Adamlar nerede? Hemen bilgi şey yaparım ki adamları öldüreyim, eleyeyim, bitireyim. Mesela bak onlar orada kapışacak aynen. Atla. Koş mesela. Koş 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 koş. Lan kıramadım. Gel kanks. Tamamdır. Mesela ben 6 tane demir mi yaptım? Bunları alıyorum. Böyle şunları üste al. Şöyle üste doğru atayım da. Hop hop bay bay. Şöyle hemen eleyerek. Bu el son part olsun. Fazla uzun tutmak istemiyorum. Bu tarzda videolar atabilirim. Eğer isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda belirtin. Hoşçakalın. Bay bay.